Trabzon'a gideceğiz sayın seyirciler. Trabzon'da üç yıldır yatağa bağlı olarak yaşama tutunan yirmi altı yaşındaki Yusuf Şentürk sadece hayranı olduğu Trabzonspor'un Nijeryalı futbolcusu Anthony Nwakaeme'nin gollerine tepki veriyor. Trabzonspor'un yıldız ismi de bu duruma sessiz kalamadı ve kazandıkları Süper Kupayı Yusuf'a götürdü. İşte o duygusal buluşma.
Trabzonspor'un futbolcusu Nwakame Süper Kupayı Yusuf'a götürdü. üç yıldır yatağa bağlı yaşayan yirmi altı yaşındaki Yusuf Şentürk tam bir Trabzonspor hayranı.
Yusuf Şentürk hastalığı dolayısıyla son üç yıldır yatağa bağımlı olarak yaşıyor ve hiçbir şeye tepki vermiyordu. Ama sadece Trabzonspor ve özellikle Nwakaeme'nin görüntülerini izlerken tepki gösteriyordu. Yusuf'un en büyük isteği de Nwakaeme'yi görmekti.
I want to win the cup with the team.
Trabzonspor'un yıldız ismi Nwakame de bu duruma sessiz kalmadı.
And if I win the cup, I will take it to my friend Yusuf, my
Nijeryalı futbolcu Süper Kupayı da alarak Yusuf'u ziyaret etti. Ziyarette Yusuf ve Nwakame arasında duygusal anlar yaşandı.
Nwakaeme'yi görünce sevindi. Forma ona verince, formasını gösterince daha çok tepki gösterdi. Böyle yani Yusuf'un durumu.